E Y T mağdurları hedeflerine bir bir ulaşıyor. Seslerini duyurabilmek için önemli mücadelelere imza atan E Y T'liler Cumhurbaşkanlığına verilmek üzere imza kampanyası düzenlemişlerdi arkadaşlar. Bursa Emeklilikte Yaşa Takılanlar Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Turgay Ölüç kampanyada hedefe ulaşıldığı belirtiyor. Yani on milyon barajına şimdiden çok yaklaşıldığını belirtiyor arkadaşlar. Sık sık toplantılar yapan, dev mitingler gerçekleştiren E Y T'lilerin mücadelesi ne yazık ki pandemi süresince sadece internet ortamından yürütülebilmişti. Birkaç defa stand açılışları yapılmıştı ama ne yazık ki biliyorsunuz hastalık süresince bu standlardaki etkileşimler çok fazla olamamıştı. Seslerini duyurabilmek için önemli bir mücadeleye imza atan E Y T'liler Cumhurbaşkanlığına verilmek üzere ıslak imza kampanyası düzenlemişlerdi. O kampanyada da hedefleri beş milyon ıslak imzaya ulaşan E Y T'lilerin kampanyası hala devam ediyor arkadaşlar. Hedef on milyon. Sayın Ölüç hızla devam ediyor. E Y T ile mücadelemiz, liderler ile görüşmelerimiz devam edecek. En azından E Y T mağduriyetini daha çok kesime ulaştırabileceğiz diyor. Pandemi süresince de sahada da bir şey yapamadık ama sosyal medyada çok aktifiz. Onun dışında ıslak imza kampanyamız hızla devam ediyor. beş milyonu geçtiği söyleniyor. beş milyonu aştık. Pandemi süresince şu gün son olsun demedik. O yüzden hala devam ediyor ıslak imza kampanyamız. Biraz daha uzatacağız bunu. İmzaları toplayıp Cumhurbaşkanı'na teslim edeceğiz. Süre uzadıkça hedef büyüyor. on milyona doğru gidiyoruz diyor arkadaşlar. Umuyoruz E Y T Derneği'nin, E Y T mağdurlarının bu çalışmaları, bu uygulamaları devam eder. Umuyoruz artık liderler de E Y T için çalışmalarına devam eder. Umuyoruz iktidar kanadından E Y T için sadece G S S primleri hakkında düzenleme değil de E Y T mağdurlarının mağduriyetinin giderilmesi hakkında bazı düzenlemeler de yapılır arkadaşlar. Biz de kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden düşüncelerinizi paylaşmanızı bekliyoruz.